Benim adım İlyas Saydal. Aslen Çeçenistanlıyım. Ramazan bizim ülkede çok değerlidir. Çok büyük bir hürmet gösterilir o aya. Hatta o ay içerisinde dünyaya gelen çocukların bile isimleri erkek olursa Ramazan, kız olursa ise Marh koyulur. Marh. Marh ne demektir? Marh oruç demektir aslında Çeçence anlamı. Ramazan ayında bizim kültürümüzde aile bağı ve aile çok önemli olduğu için mesela Ramazan ayında işte küs olan insanlar ya da işte araları bozuk böyle işte dargın olan insanlar büyükler tarafından barıştırılır. İşte o ayın hürmetine. Özellikle de en önemli şeylerden birisi ise camiler. Camilere gidilir. Gençleri hep camiye götürürler. Hani orayı teşvik etmeye çalışırlar. Orada ilahiler söylenir. İşte mevlüt okunur. Dualar yapılır. Onun dışında bir de en önemli hususlardan birisi Ramazan ayında iftarın ailecek açılması. Bu çok büyük bir öneme sahip. Çeçen tarihi sürekli böyle savaş içerisinde geçtiği için, sürekli böyle insanlar dağlık kesimde yaşadıkları için yemekler de ona göre şekillenmiş. Genelde hamur işidir bizim orada işte memlekette yemekler. Galınış diye bir yemeğimiz var bizim. Onun dışında Çeçen mantısı var. Her hafta Ramazan ayında hani her aile bunu haftada 4 kere yapar. 3-4 defa yapar sıklıkla. Çünkü her iftar büyük bir aileyle açıldığı için çoklu yapılır ve yenir.